Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda kışlık için şöyle e, mısır konservesi yapacağız. Gerçekten böyle konserve olduğu zaman elinizin altında dilediğiniz e, salatalarda, hamur işlerinde ya da pizzada falan kullanabilirsiniz. En azından şöyle hazırlardan daha sağlıklı, en azından daha güvenilir. Böyle dilediğiniz zaman e, kavanozdan çıkarıp kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce bir yıkayalım arkadaşlar. Şöyle içinde mısırlarımızın püskülleri var. Hadi bakalım. Şöyle bir kilo iki yüz gram kadar mısırımız var. Evet arkadaşlar, şöyle ocağa suyumu koydum, kaynamaya başladı. Şöyle yıkadığım mısırlarımızı şimdi şöyle tenceremizin içine ekleyelim. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta e, bundan biraz daha fazla alacağım. Dediğim gibi e, kışın hemen en azından e, dilediğimiz tariflerde gönül rahatlığıyla kullanırız. O yüzden biraz daha yapacağım. Evet, şöyle bir karıştıralım. Yaklaşık e, mısırlarımızı yirmi beş otuz dakikaya yakın haşlayacağız. Şöyle e, saat tuttum. Biraz önce yirmi beş otuz dakika dedim ama e, o saatten daha fazla kaynadı. Hani e, kırk kırk beş dakika kadar kaynadı. Hatta şöyle suyunu da bayağı bir çekti. Ocağa tekrardan e, su koydum. Çünkü kavanozlara koyup vakumlayacağımız için hani kuru kuru kavanozlara doldurmayalım. O yüzden kaynar suyumuz mutlaka olsun.
Evet, e, sizler de pişirirken saatli değil de böyle tadına bakın. Yumuşacık olunca artık e, kavanozları doldurun arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Yani bayağı bir kaynadı. Evet, şimdi ocaktan alalım. Kaynar suyumuz da çaydanlıkta kaynıyor, hazır. Hemen kavanozlarımıza doldurup vakumlayacağız. Dilediğimiz zaman da e, çıkarıp kullanacağız. Gerçekten hem böyle pratik hem elinizin altında oluyor hem de kendiniz yaptığınız için gönül rahatlığıyla dilediğiniz tariflerinizde kullanabilirsiniz. Evet, tenceremi ocakta aldım. Şöyle küçük küçük kavanozlarla bakalım ne kadar e, olacak. Bilmediğim için elimin önüne şöyle altı tane aldım arkadaşlar. Ocaktaki suyumuz da e, şu an kaynıyor. Kapatmadım, soğumasın suyumuz. Kaynar kaynar üzerlerine koyalım ki güzelce vakumlansın mısırlarımız. Evet, şöyle kavanozlarımın tamamını doldurdum. Hemen üzerine şöyle tuzumuzdan da ekleyelim. Elimdeki çay kaşığı ve çok doldurmadım. Şöyle yarım e, çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Kışın hem çocuklarınızı böyle açıp e, bardakta e, hani nasıl dışarıda satılan mısırları e, çocuklarımız çok seviyor. Hatta benim kızım da e, böyle hazırını bazen alırım. Evde böyle kışın yapar, mayonez, ketçap e, döker bardakta böyle mısır hazırlar. E, en azından böyle kendim yaptığımız zaman çocuklar daha sağlıklı yer. Hadi bakalım, şöyle tuzumuzu ekledik. Hemen kaynar suyumuzu da üzerine ekledikten sonra kapaklarını kapatıyoruz. Evet, ocaktaki kaynayan suyumuzdan şöyle dolduralım. Kullanılmamış e, yeni kapaklar olacak arkadaşlar. Vakumlandıktan sonra dilediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Yani hani e, buzdolabına koymanıza gerek yok. Zaten ağızları sıkı sıkı kapalı olunca Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Yani aylarca da bekler, yıllarca da bekler. Zaten vakumlandığı zaman yani bütün konserveler e, uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de şöyle hemen Kapaklarını kapatacağım. Kullanılmamış böyle yeni kapaklarımız var. Hatta kapatmadan önce de şöyle bıçağımızla da bir bakalım. Evet, her tarafını suyu almış. Susuz da olmasın. Çünkü suyu az olursa bu sefer de çok çabuk hemen içinde mısırlar soğur. E, kapak da kapanmaz. O yüzden böyle sıcak suyu bol olsun. Evet, şöyle bir bez alacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konserve mısırımızı yaptık. Şöyle kavanozlarımıza doldurduk. Ağızlarını kapattım. Bir gün boyunca arkadaşlar üzerini kapatacağım sofra beziyle. Ee, yarın da e, kontrol ederek artık kaldıracağım. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek, gönül rahatlığıyla kışın hem tariflerinizde hem de şöyle bardakta çocuklarınıza sağlıklı e, mısır hazırlayabilirsiniz. Evet, artık bir videomun daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız da paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir küçük ricam daha olacak. Sizler de sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız sizler sayesinde kanalım günden güne büyür. Evet, şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.